Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün leziz bir aşure tarifiyle karşınızdayım. Bilinen üzere aşure Muharrem ayının 10. günü yapılan bir tatlı. İnanca göre Muharrem ayının 10. günü Nuh büyük tufandan sonra karaya ayak bastığında elinde kalan son malzemelerle bu tatlıyı yapmış. Günümüze kadar gelmiş. Aşurenin belirli bir tarifi yok. Bölgeler arası farklılıklar gösteriyor. Her bölgeye göre değişebiliyor. Yani aslı bunun yeni 7 ana maddeden oluşuyor. Bunlar nedir? İşte buğday, nohut, toz şeker, su, fasulye, pirinç olarak söylenir. Süsleme amacıyla ceviz, yerine göre çam fıstığı, badem, nar, susam ve tarçın gibi kuru yemiş, meyve baharatları kullanılabilir. Ben bugün size kendi tarifimi vereceğim. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Nelerimiz var elimizde? Bu arada paketlerin üzerinde bazılarında İngilizce, bazılarında Yunanca yazıyor. Tabii ben bu videoyu şu an Atina'dan kaydettiğim için benim aldığım markette bunların isimleri böyle geçiyor. Tabii ben size hepsini anlatacağım teker teker. Nelerimiz var dedik? Buğdayımız var, nohut, fasulyemiz var, kayısı, kuru üzüm, pirinç, fındık, şeker, ceviz, yine süslemede kullanacağımız kuş üzümü, portakal kabukları ve çubuk tarçın. Ölçü kabı olarak şöyle bir su bardağı kullanacağım. 330 mililitrelik bir su bardağı. Bir gece önceden ıslatılacak olan malzemelerimiz var. Nedir bunlar? Fasulye, buğday, kayısı ve nohut. Nohutumuz neredeymiş? Nohutumuz da burada. Şimdi bunlardan bir bardak ölçüyle fasulyeyi ayırdık. Yine 1-1,5 bardak kadar nohut kullanacağız. 2 bardak ölçüyle buğday kullanacağız. Bunları bir gece önceden ıslatacağız.
Pack your bags, I gotta work.
Bir bardak kayısıyla bir bardak kuru üzümü geceden ıslatacağız. Daha sonra kayısıyı doğrayacağız. Onu unutmayalım. Demin de gördüğünüz gibi nohut ve fasulyemizi zaten haşladık. Bir gece dinlendikten sonra şu anda buğdayı haşlıyorum. Eğer düdüklü tencereniz varsa tabii bu işlem çok daha hızlı olacaktır size. Buğdayın kıvamını oturtana kadar haşlıyoruz.
Suyunu biraz fazla koyabilirsiniz. Hiç elinizi korkak alıştırmayın. Çünkü bu çok hızlı katılaşan bir tatlı olacak. Bazı tariflerde nişastayla bağlayanları görüyorum. Ben nişasta kullanmayacağım. Kendi buğdayın suyunun bana yardımcı olacağını düşünüyorum. Nohut ve fasulyeyi ayrı ayrı haşlamıştık zaten. Çok güzel bir kıvamdalar. Daha fazla ezmeye gerek yok. Dün fark ettim ki YouTube'a böyle bir video çekerken tencerelerim buna pek uygun değilmiş. O yüzden şu anda aşureyi iki ayrı küçük tencerede yapıyorum. Burada da süsleme için kullanacağımız diğer malzemelerimizi görüyoruz. Ne dedik? İçine lezzet vermesi için portakal kabuğu kullanacağımı söylemiştim. Ben hazır kullandım, yalan değil. Çünkü şu an mevsimi değil. Eylül ayının ortalarındayız. Fındık koyacağım içine. Gördüğünüz bir çay bardağından biraz daha fazla. Yine cevizim var. Çay bardağından biraz daha fazla. Islattığım kayısım burada. Yine ıslattığım üzümüm burada. Lezzet vermesi için tarçınımız burada. Tarçın, toz tarçın kullanmıyoruz. Bu genel bilinen bir şeydir. Toz tarçın karartır çünkü. Çubuk tarçınla yapacağız. Daha sonra çubuk tarçını içinden alacağız. En sonunda da süsleme için kuş üzümüm var. Daha doğrusu Yunanistan'da ben bunu kuş üzümü diye aldım. Umarım kuş üzümüdür. Şekeri 3 bardak kullanıyorum.
Pack your bags. I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back. I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like.
Aşuremiz kıvamını aldı. Yaklaşık 25 dakika kaynadıktan sonra tarçınımızı çıkartıyoruz içinden. Şöyle bir kıvamına bakalım. Gayet güzel. Biraz malzemesini bol yaptık tabii biz. Demin de söylediğim gibi biraz da tencerem de küçük kaldı. Bu öyle bir eksiğimi de fark etmiş oldum. Artık diğer videolarda ona göre hareket edeceğim. Bu kadar sıvı gözükmesi sizi yanıltmasın. Kıvamını alacaktır bekledikçe. Hiçbir şeyle bağlamadık. Herhangi bir nişastayla falan da bağlamadık. Lezzeti yerinde. Şeker oranı tamamen size bağlı. Videonun altında tarifini zaten yazacağım. Orada hangi ölçüyü ne kadar kullandığımı da belirteceğim. Ama şeker oranı ve diğer oranlar çok fazla değiştirmemek kaydıyla size ait olabilir. Hiç problem değil. Şimdi bir de kaplarımıza servisimizi yapalım.
Şöyle görüyorsunuz. Gayet malzemesi falan yerinde. Üst süslemesi için benim elimde şu an iki malzeme var. Biri kuş üzümü, en azından kuş üzümü olduğunu düşündüğüm şey. Bir de ceviz. Çektim ben cevizi. Alternatifiniz bol. Nedir bunlar? Susam olabilir, nar olabilir, Hindistan cevizi tozu olabilir, badem olabilir. Ben şimdilik bu ikisini tercih ettim. Koymuyorum üzerine şu an çok sıcak olduğu için. Videomun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Çok klişe olacak biliyorum. Like etmeyi unutmayalım. Abonelik size kalmış. İsterseniz olabilirsiniz. İleride güzel videolarım olacak. Kaçırmak istemiyorsanız. Umarım bu tarifi yaparsınız. Beğenerek de yersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sayfanın altında tarifi mutlaka bulacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hı hı. Karıştır.
Başladım çekme.
Başladı, keseriz orasını zaten.
Tamam. Biraz önce sizinle <clears throat>
Başladı.
buğdayın kıvamını oturtana kadar haşlıyoruz. Tabii biraz sıcak. <laughs> Çok dokunamıyorum ama olmuş sayılır.
Portakal kabuğundan tekrar başla.
Portakal kabuğu kullanmanızı tavsiye etmiştim. Şekerimiz 2 bardak kullanıyorum. Düzeltiyorum. Şekeri 3 bardak kullanıyorum. Dur bir daha çekeriz. Ya da orayı keserim ben.
Bir şey olmaz, keseriz.